Lan kata sandım kendim bir an dümdüz şey yapıyordum.
Bunu hiç sevmiyorum. Yone ne ya?
Seni bekliyor yuvam.
Gözlerimde perde yok.
Darlıyor mu seni?
Kim abi?
3'te gelebilirim sıkıntı çıkartıyorsa.
Abi uğramana gerek yok ya.
Valla.
Aha.
Ya bir selam vereyim yine de.
Bunun Ignite'ı var ya. Onu unutmamak lazım.
Güzel hasar.
Böyle takasa gitsek.
Ha, ufaktan bir selam verdik en azından. Rüvencim sende durum ne?
Ben abi normal abi şu an benden güçlü bir tık.
Sıkıntı yok diyorsun yani.
Güneş batmalı.
Burayı döneyim sana da uğrarım ya.
Tamam. Tamam.
Bizim Zed aldı sanırsam. Öldü lan Zed. Oo.
Yemedi hasar abi.
Q kaçırdı bir de.
Ne?
Bunu yapmam lazım.
Sıçra attı. Sıçra Q yaptı.
Benim şu an şeyler bir tık kapalı algılar. İyi gelin gün olmaz.
Niye?
Halledeceğim.
Abi sıçra attı.
Abi sabahtan beri <laughs> hayatım kaydı benim sabahtan beri.
Hiçbir şey yok gel hiçbir şey yok.
Hayırdır?
Oradan oraya koşturmaktan bir de uyku uyumadım ya.
Vurmadım lan. W mü değdi acaba?
Hep böyle oluyor abi ya sende.
He?
Hep böyle oluyor abi sende biliyor musun?
Yok bak vurmadım da görmüşsündür belki Zed.
Abi pek bakmıyordum ya.
Adam her şeyini almışım. Keseceğim geldi yine çaldı ya.
Adama bak adama adama bak adama bak.
Siz niye dönmüyorsunuz? Siz niye dönmüyorsunuz? İkiniz de niye dönmüyorsunuz lan?
Dur abi bir dakika dur.
Free skor gidiyor ha şu an. Free...
Ben yeni gelmiştim abi.
<laughs> Şaka gibi. İkiniz de gelmediniz.
Abi ben
Ben yeni geldim lane'e buradan.
farm kesiyordum.
Bu farm kesiyordu.
Oho.
Abi hiç var ya fark etmedim bile.
Allah'tan sesli konuşuyoruz.
Sen,
Bir de yani
Ben dedim ya ben diyorum ya adama yardıma niye gitmiyor falan diyorum buna da.
abi sen de hiç konuş. Hiç konuş. Oğlum adam hiç konuşmuyor ki.
nasıl konuşmuyorum ya?
Nasıl hiç konuşmuyor?
Kimin abi?
Zed de dedim, Riven de dedim. Rahat bir 20-30 saniyede savaşım sürdü orada benim.
Yok be abi.
Savaş kısa sürse neyse.
Senin burada olduğunu biliyorum. Değilmiş. Allah şaka gibi skor gitti ya la.
Artık yalan yok.
Zoruma gitti.
Artık beni dışlamayın.
Vallahi abi yetişemedim, kusura bakma.
Vallahi zoruma gitti o skoru vermek, ölmek. Sıçram da gitti daha bir de ya. Paramı istiyorum.
Milletin sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri verin.
Vallahi paramı istiyorum ben.
Bana inanmıyorlar.
Sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum sen?
Kata farm yapamıyor ya.
Yetişebilir miyim bunlara? Yetişirim. Sıçrası yok lan, alırsınız bunu lan. Sıçrası yok lan.
Ay ışığı böyle olacaktı.
Paramı istiyorum. Serap kaç canım.
Onları yüzüstü bırakamam.
Yani sen almasan skoru ne olacak? Yetişir miyim? Yetişir miyim? Değmedi be.
Gün
Yani Serap onu bana salsa ne olurdu? Kafada da deli sorular. Bunun mavisi çıkacak esasında. Savaşılır mı ya? Senin can durumu ne? Zed'in canı var.
Benim var abi.
Ben o zaman şu kurbağalarına şeyine gireyim, kurtlarına. Kurtlar nasıl gitti la? Mavisinde pusu gel. Pleti al gel direkt. Maviyi alalım mı? Bekleyelim mi?
Abi adam yok burada.
Abi al ya.
geri görünmüyor.
Tamam.
Kesin var. Bunlar burada abi kesin.
En azından gelmezse mavi almış gitmiş oluruz. Çarpım var, sıkıntı yok. Hatta arkasında kataya mı gitsek?
Ya şimdi öyle kaldı işte mal gibi şimdi.
Gözlerimde perde
Ne oldu oğlum?
İstesin senden savaşsın. Aa girdi lan. Paramı istiyorum.
Lan büyük öl, büyük büyük öl.
Ultisi var abi bu arada. Ha,
Kaçtım. Ultisi gitti bunun.
beni yıldıramaz.
dikkat et. Tamam. 30 saniye sonra ölecek abi.
Yine vurdum. Ah be bot. Ah be kızım. Ah be Suat. Lan çocuk adam. Yöne Nocturne gelecek sana.
Gelsin abi.
Başka çare bırakmadılar.
Bunun Ignite'ı var. Ona göre oynamam lazım.
Paramı istiyorum.
Oynayışa bak.
Güneş sizi kör etmiş.
Kanka istersen hiç skor verme. Base'in at eksi alsın plate'ine. Ne diyorsun sen ya? Neler yapıyorsun sen ya?
Play. Play.
Adam yayında neler yaptı öyle ya?
Yatsın o bir aşağı yatsın oyunu yani <laughs> Diamond adam şey yapıyoruz, seviyoruz.
Multi bot attı. Öldü. <laughs>
Bunu yapmam lazım.
<clears throat>
Ya çocuğu o kadar korkutma da bir geleyim ya.
Oğlum hayvan ürkütmesene sen. <laughs>
Oynuyor mu lan sana? Sıçra mı attı o? Yok.
Attı ulti atmalı.
Paramı istiyorum.
Ölüme ulti attı ya.
<laughs>
Yone ölüme ulti attı.
Haberi yoktu orada, benden haberi yoktu ya. Ben şimdi bunun kırmızısını da alırsam sağlam zarar uğratırım ben bunu. Az önce bota da gitti öldü, daha bir de bottan skoru da çıkartamadı. Ona gelsem alır mıyız? Mid.
Abi bu bize mi geliyor?
Abi valla flash mlash yok.
Bize mi geliyor?
Efendim?
Tamam bize gelmiyor.
Flash'ı falan yok.
Şey Yiğit'e soruyorum. Yiğit sen ne diyorsun Yiğit?
Kim abi?
Bir şeyler söylüyordun da anlamadım.
Yok abi kata bize geliyor gibi gördüm de vazgeçtim.
Söylediklerimi
Yok yok, görüyoruz biz burada.
Gelemez o.
Dayak yesene bir ufaktan.
Atlayacak abi. Gel gel gitme gitme.
Oyna.
ışığına aldanma.
Paramı istiyorum.
Gelsiniz.
Yediği bait'e bak.
Pay pay. Ya Zed'cim oraya gittikten sonra ya da Riven geçerken benim maviye bir totem atsana ya. No kolay gelecek.
Abi oradan
İstersen Noh'u da orada kesebilirsin.
geç.
Yani bilgisini vereyim ben sana.
Oh.
Kafana göre takıl.
Şimdi bottan da ben bir kill'imi çıkarayım.
Sözümü dinleyeceğim.
Görüşüm varsa ejder'e bir görüş atıl ya. Şurası atsan da yeter. Nocturne orada göreyim bakayım.
Totemim yok abi ya.
Nocturne'ü görmem yeterli. Eyvallah Riven'cim.
Bunun canı niye bu kadar fazla ya?
He?
Niye bu kadar canı var abi bunun? Bunun çok canı var.
Yönelim mi?
400 can ne ya? He, niye öyle?
Ya Yone bir tık sıkıntılı şampiyon ya. Ya ben hiç haz almadım bir şampiyon yani ya.
Ben de öyle.
Yetişemiyorum lan burada, nasıl yetişemiyorum lan? Oo Katarina. Anne Karantina 1. Anne Karantina 2.
Bağışlamayın.
Bizim bot da görse oraya keşke.
Tamam almam lazım.
La ben tarayıcı almamışım lan. Benim gibi bir adama yakıştıramadım bu olayı.
Şimdi senin bu yok. Hiçbir şey yok da. At bakayım onu.
Katacığım şu bıçağı almazsan en gelmeyecek. En gelmezse öleceksin bana kanka.
Ya ananı satayım. Şampiyon gibi senin ya.
Manyak ya. Oynar buna. Bana atlayacak.
Ulti açamadım ya.
Lan yetişemiyorum.
Kafayı yersin. Kafayı yersin.
Tamam biz bunu şey yaptık. Kim ulti atıyorsun lan sen? Hı? Kim ulti atıyorsun sen? Güzel bizimkiler de onu aldı. Hayırdır hayırdır bu oyun sur büyük ihtimal ya. Diana çok güçlü be. Bizim Riven öldü mü ne yaptı ona?
Abi öyle bir şeyler bazen var oyun bug'a giriyor. Ben ultiyi açamamışım.
Tutuşturu yoktur onun. Z cosplay.
Benim item bitti.
Ay ışığıyla.
Ürkütmeyin de geleyim ya. Ürkütmeyin de geleyim ya. Ne öyle açıldınız ki siz? Gel dayılayak lan Z. Ha Nocturne geliyor arkanda.
Abi bak item geliyor mu?
Ayın da zamanı gelecek.
Lan!
Nobu görüşümüz yok abi.
Aha şunu oynayak. Benim ulti var. Bekle.
Tamam onu aldılar.
Lan! Kule çok vurdu bana. Çık! Ah be.
Ah be.
Enti enti.
Baba affetmez.
Lan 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 ölmeyeyim mi? Çok güzel ölmedim. İyi farm da geldi. Kaçtım kaçtım. Yaradana sığındım ya az önce.
Ne oluyor lan? Ha? Kim lan o?
Allah yaradana sığındık ya.
Yone alayım. Ignite alayım. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş.
He, ölümcül tempo çalışsın.
Ha, ölümlü tempo çalış.
Ha.
Artık geri dönemem.
Tarayıcı almayı unutuyorum her seferinde.
Ne güzel hayat ya.
Geleyim mi ona da bir uğrayayım mı soloya?
Yok be abi, oradan motor oldu.
Zaten büyük ihtimal surlarlar diye düşünüyorum ya bu oyunu.
Ama sen de şunu alabiliriz.
Bunu yapmam lazım.
Yani şey aslında biz skor vermezsek bayağı bir düşerler ya. İttirmeyecek mi bu?
Biraz bazen aklını kullanıyor.
Kata Diamond adamın beli kırıldı.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Mide mi geldi acaba? Mide gelmiş olabilir ha yöne. Dikkatli ol.
Aga burada yok.
İlkinde ilk şeyin takısın gün almaz dedim. Bokunu çıkarma dedim.
Güneşin ışığına aldanma.
Daha hafif dedim. Uykulu moddayım dedim.
Yani Nocturne kırmızı mı aldı ya? Buradaki kırmızı mı aldı benden? O kırmızı benimdi.
Ben gidiyorum abi buna.
Ona mı? Döndüm.
Şurada ward mu var?
Sözümü dinleyecekler.
Baba arkanda. Savaşmak ister mi acaba seninle?
Anam. Ben niye öyle bir şey yaptım?
Gördün mü?
Ben base'deyim bu arada. Kata varsa.
Gördün mü bunu?
Yanlışlıkla bastım.
Eyvah.
Bana inanmıyorlar.
Durduk yere hatta.
Ayıp. Yakışmadı bu.
Ben diyorum sana bunda sağlam bir form düşüklüğü var diyorum, inanmıyorsunuz. Arkadan girdim.
Yakışmadı, yakışmadı.
Help.
Artık yalan yok.
Geliyorum ona da. Hadi gel W. W gelmedi bir türlü. Bak bana yardım etmedi, öldüm orada. Ben kötü oynadım ya. Neyse. Kötü oynadığımızı kabullenelim.
Aga canım yok ha.
Biliyorum la biliyorum. Sıkıntı yok.
Çık çık Ejder'e görüş attı çık.
Orada.
Ben onları oynarım zaten, sıkıntı olmaz.
Ejder'e oynayan bir bot görüyorum ya. Gözlerim yaşardı.
Oğlum hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hepsini bana attı.
Kucak aç.
Hı hı.
Oğlum Riven ne güçlü lan bu metada. Ölmüyorum lan.
Riven bot çıktı. Dia da bot. Ama rakip sur nasıl olacaksa. O nasıl oluyor Mustafa'cım ya?
Ay ışığı.
Kata ben orada mıyım la?
Anlayamadım.
<laughs>
Kata ben orada mıyım la?
O nasıl bir denklem ya? Anlayamadım onu. Tuttu mu lan? Aha tuttu. Run. Senden bir alıp verecekimiz var.
Gün batıyor.
<laughs> Onu vermem.
Onların bırakamam.
O benim.
Pür dikkat seyret.
Buradayım oynarlarsa.
Ayın da zamanı
Onu nasıl yapacağız be ablacığım?
Dur, arkadan dur geliyorum ben onlara dur. Dur. Beni görmediler.
Bekle bekle, ben de geleceğim. Hatta geldim. Önden de kapatıyorum. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Nere nere? Kuyruğundan tuttum kendisine.
Abi ne kadar boostlamış hesabı acaba çocuk ya?
Vermiştir 3-5 bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hemen next oyuna geçiyoruz.
Bu nasıl el?
Bu maç kolaydı.
Bu nasıl elmas ya? Bu nasıl elmas ya?